Sevgili basketbol severler, Tek Pota Lise mücadelesi heyecanı kaldığı yerden devam ediyor. Ege Meslek Teknik Piri Reis mücadelesi başladı. Şimdi hücum şansı, iki sayılık atış. Rebound mücadelesinde top boşta kaldı. İki sayılık atışta sonuç var. Piri Reis iki sayıyla başlıyor mücadeleye. Rebound mücadelesinde iyi çeldi orada Berk Çimen. İlk sayısı. Rebound'ı da aldı orada. Mücadele tempolu başladı. Efe'den sayı. İki sayılık atış gelmişti Efe'den. Beraberliği sağladı. Hücum şansı Piri Reis Anadolu Lisesi. Şimdi orada Berk Çimen zorladı, sayı geldi. 3 sayıyla başladı mücadeleyi. Efe şimdi pota altında rebound mücadelesinde Berk Çimen. Berk Çimen'den 2 sayılık atış daha geliyor. İkramlarına devam ediyor Berk Çimen. 5 sayıya ulaştı. Efe ve hücum süresi doluyor. Ege Meslek Teknik Anadolu Lisesi'nde hücum süresi içerisinde sonuç bulamadı.
Efe. Şimdi orada yakın oynadı. Mert. Mert'in atışında sonuç yok. Orada topu kazanıyor Berk Çimen. Berk Çimen bu kez olmuyor. Rebound'dan sonra topu da aldı. Atışında da sonuç yok Berk Çimen'in. Efe pasını aktardı orada. Rebound mücadelesinde topu alıyor. Sayı geliyor. Buğra Atalay ilk sayısı. Efe daha devir. Orada Buğra'ya iyi pas. Buğra bir kez daha deneyecek. Efe. Mert. Buğra'ya doğru zor bir top. Hücum süresinde doluyor. Top da dışarıya çıktı. Berk direkt iki sayılık atış denedi. Orada iyi mücadele. Efe sayı geliyor. Zorlu savunmadan iyi sıyrıldı Efe. Sayısını attı. Skor 5-4. Fark 1. İki sayılık atış Alperen Koşar. Rebound'ı aldı Berk. Berk tamamlıyor. Berk'in atışında da sonuç yok. Buğra birebir mücadele, zor bir atış. Berk Çimen. Berk kendisi gitti. Geri çekilerek bir atış. Orada rebound mücadelesinde faul var. Berk faulü alıyor. Berk iki sayılık atış. Çemberden döndü top. Buğra dışarı döndü hemen Efe. Efe çizgide. Efe'den iyi pas. Buğra tamamlıyor. İyi organize. Güzel ikili iş. Sayı geliyor. Skorda da eşitlik var. 5 sayının 5'ini de orada Berk Çimen buldu. Tek serbest atış kullanacak Piri Reis. Orada Buğra atış sırasında faul yaptı rakibine. Takımın ilk faulü Ege Meslek Teknik Anadolu Lisesi'nde. Eren Talha Bozkurt serbest atış noktasında, atışında sonuç var, öne geçiyor Piri Reis.
Buğra bomboş. İçeri doğru zorladı ve sayı geliyor. Buğra da açıldı şu dakikalarda. Kendisinin 3. sayısını atıyor. 6-6 eşitlik var tabelada. Mücadelede son 5 dakika 57 saniye basketbol severler. Şimdi iyi pas. İyi devrildi içeriye Buğra. Sonrasında rebound alamadı. İki sayılık atışta sonuç yok. Berk Çimen. Şimdi Buğra yine içeride bomboş ve sayı geldi Buğra. Dördüncü sayısı. Takımını öne geçiren sayıyı atıyor. Buğra Atalay. Pota altında Buğra'yı iyi kullanmaya başladı. Ege Meslek Teknik. Sayı geliyor. Eren Talha. Beraberliği sağladı. Başa baş geçen kıran kırana mücadelede. Hemen hızlı cevap Efe'den. Hızlıca öne geçiyor tekrardan Ege. Buğra içeride. Değerlendiremiyor Mert Demirer. Alperen. Alperen'in sayısından sonuç var. İlk sayısı Alperen'in. Alperen Koşar. Mert. Efe. Mert yanında. Efe'den zor bir atış. Oyuncu değişikliği. Eren kenara geliyor. Muhammed Emir parkede. Alperen zorladı. Alperen fake. Şimdi orada iyi paslaşma. İki iyi iş. İki oyuncu da birbirini iyi kullandı. Pota altında Muhammed Emir. Kaptan Muhammed Emir ilk sayısı. Alperen. Muhammed Emir oyun içerisinde tuttuğu hücum süresi doluyor. Ege Meslek Teknik adına hücum şansı.
Evet, sayıda geçersiz bir sayı. Şimdi orada Berk iyi sıyrıldı. Berk'in atışı çemberden döndü. Top rebound mücadelesini kazanıyor Ege Meslek Teknik. Deniz. Deniz'den iyi pas Buğra. Buğra tamamlıyor. Öne geçiyor Ege Meslek Teknik. Deniz iyi gördü koşusunu. İyi devrildi Buğra içeriye. Özellikle bunları iyi yapıyor Buğra. Kendisinin de 5. sayısını atıyor. Zor bir turnike. Berk dışa döndü Alperen. Alperen pası geldi orada Muhammed. Muhammed Emir. Şimdi iki sayılık atış şansı. Alperen rebound'ı aldı. Hücumda son 7 saniye, 2 sayılık atış. Çember içinden döndü. Berk Çimen Muhammed'le oynadı Alperen. Yay dışından içeriye girdi. Alperen'in atışı. Sayı yok. Alperen bir kez daha aldı topu. Bir kez daha hücum şansı. Alperen bir kez daha kendi gitti. Faul var. Serbest atış kullanacak Piri Reis Anadolu Lisesi. Alperen serbest atış çizgisinde. İkinci faulü Ege Meslek Teknik. Şimdi serbest atış için topu sektirdi, baktı Panye'ye. Atışta sonuç var. Beraberliği sağlıyor. Ama çizgiyi ihlal etti. Sayı geçersiz. Beraberliği sağlayamadı orada. Buğra. Ege. İyi savunma geldi orada. Şimdi Buğra yine içeride, yine fırsata çeviriyor. Bomboş. Hem boy avantajını hem de pota altını iyi kullanıyor Buğra. 11-9 oldu skor. Farkı 2'ye çıkarttı Ege Meslek Teknik.
İyi devrildi yine. İyi ki ikilinin orada iyi işi var yine. Pota altında iyi iş yaptılar. Hücum süresi de doluyor. Alperen. Alperen'in atışında sonuç yok. Buğra reboundu aldı. Şimdi Efe. Efe kendisi gitti potaya. Sonrasında rebound alıyor Alperen. Orada Berk. Berk'in atışlarında çözüm yok artık. İlk başlarda, ilk dakikalarda çok etkili atışlar gösteriyordu bizlere. Deniz. Deniz. Perdeyi kullandı. Buğra aldı topu. Atıştan faul var orada. Buğra serbest atış kullanacak. Tek serbest atış. Skor 11-9. Maçın hakemi orada Eren'in boynundaki küleyi çıkartmasını istedi. Berk Çimen zorladı. Berk Çimen'in atışında sonuç yok. Pota altını iyi kapattı. Ege Meslek Teknik. Şimdi Deniz. Deniz iyi hareketler. Faul var. Ama steps var. Berk Çimen deniyor. Berk bir kez daha deniyor. Yine atışında sonuç yok. Eren bu kez Eren potaya doğru yaklaştı. Efe. Efe'den pas Deniz. Yay içerisinde Buğra. Buğra tek oynadı. Dışarıya döndü şimdi Efe. Efe bir an kararsız kaldı. Sonrasında steps. Pas mı atsam, atış mı yapsam arasında kaldı Efe. Orada Emir'den iyi perde. Berk'in atışında sonuç yok. Top Piri Reis'te. Fark 3. 3 sayı lazım beraberlik için. Evet, mola geldi.
Şimdi Berk. Berk'ten iki sayılık atış. Bu sefer yan panyaya çarptı top. Berk bir kez daha deniyor. Berk bu kez oluyor. Denedi, denedi olmadı. Ama bu kez iki sayılık atışı atıyor. Farkı bire indiriyor. Yapacak başka çaresi olmadığı için biraz daha dışarıyı kullanıyor. Piri Reis fark bir. Maçın bitmesine 13 saniye. Heyecan yüksek. Efe evet. İterek faul yaptı orada. Efe perde geldi Buğra'dan. Sonrasında içeriye devrildi. Yine perde Buğra'dan. İyi pas şimdi. Yay dışından atış. Panyeden sonra, çemberden sonra ve mücadele bitiyor. Zorlu karşılaşmada, zorlu mücadelede 12'lik skorla sahadan puanla ayrılıyor. Bir sonraki karşılaşmada görüşmek dileğiyle. Evet, mücadele bitmedi. Bir saniye var karşılaşmanın bitmesine. Son bir saniye, biz de maçın bittiğini zannetmiştik. Şimdi bakalım. Berk yolladı. Panya'ya çarptı. Şimdi karşılaşma bitiyor. Son bir şansı Berk için, takım için ama atışında sonuç yok. 12'lik skorla Ege Meslek Teknik sahadan puanla ayrılıyor. Bir sonraki karşılaşmada görüşmek dileğiyle.